Videoyu iki dakika önce renderladım. Şu anda renderlamam daha devam ediyor. En kötü yanı da bir saat sonra işe gidecek olmam. Dün gece arka teker biraz yalpalıyordu. Patlamış. Bunun kırılacağı belliydi zaten ya. Yamadan patlamış. Yamadan patlayabilir mi ya? Göstereyim. Tam olarak net. Bak şimdi hızlı Japon bunu ne yapacak? Hızlı Japon bayağı bunun içinden geçer. Bu bile yapıştı ya. Evet, şimdi bu vlogun amacı şimdi esrarengiz bir uygulamanın bizi göndermiş olduğu yerler. Random bilmem ne uygulamanın ismi. Şu an bana bu gizemli bir uygulama. Bu benim kuzen attı bana. Dedi ki böyle böyle bir olay var. Gizemli yerlere gidiyorlar. Genelde bunu TikTok'ta paylaşıyorlar. Başka YouTuber'lar da yaptı ama ben TikTok'un uygulaması zannediyordum. Meğersem değilmiş. Şimdi öyle gizemli bir yere gidiyorum. Şu an gizemli bir yer seçtim. Kapat. Ha. Uygulamanın genelde götürdüğü yerler e, çok esrarengiz yerler oluyor. Mesela bu uygulamadan götürdüğü yerde e, birkaç kişinin ölüsü bulunmuş. Onların hepsini ben e, internette bulabilirsem göstereyim.
Bakın ördekler var. Uygulama bu arada beni çok farklı bir yere götürüyor. Hem de size böyle bir vlog çıkartmış oluyor. Eğer beğenirseniz, eğer keşfedilmemiş yerlerde bulursak devamı da gelir. Şu an konuma göre yüz elli metre kaldı. Şunlar sulama boruları. Kanallardan geçenler. Bitti diyor. Vardık mı? Allah Allah. Uygulamanın gösterdiği olan ikinci varış yerine geldim. Burası bir okul muydu ki acaba? Selamünaleyküm. Kimse var mı? Selamünaleyküm. Ateş falan yakmışlar. Selamünaleyküm dayı. Su çıkıyor mu su?
Ha?
Su çıkıyor mu?
Su mu?
Evet.
O çıktı adamı şey götürecek.
Ne?
Traktör götürecek.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam, hoş geldin.
Bunlar şimdilerde yasak değil mi son tez atmak?
Nasıl nasıl?
Yani su çıkartmak yasak değil mi ya? Şeylerde. Yani e, geçtiğimiz yıllarda yasaklandı diye biliyorum da ben.
Değil, daha yöne bir söz konusu oldu. Senin dediğin doğru da.
Oldu değil mi?
He, söz konusu oldu.
He, he.
Ne oldu? Artık herkes atabiliyor değil mi tarlasına?
Ya şimdi herkes öyle çalışıyor. Öyle bir, bir televizyonda falan bir söz konusu oldu.
Ha, söz konusu o, ben de öyle biliyorum.
He, he, o.
İleride de var da bir tane son tesisi, o da çalışmıyor sanırım.
He. Sen neredensin?
Ben mi? Afyon merkezde.
He.
Şöyle dolaşıyordum şöyle köylere.
He.
Aynen.
Afyonlu musun sen?
Afyonluyum ben.
He.
Sen neredesin?
Ben buralı Çayırbağlıyım.
Çayırbağ mı? Güzeldir ya. Çayırbağ güzel ya.
Yeah.
Aynen. İyi hocam, sana kolay gelsin o zaman.
Tamam.
Bu kadarlık macera bana bence yeter. Bugün sabahleyin ev sahibi geldi kiraya almaya. Bu arada sağ olsun eve kadar kapıya tık tıklamaya kadar geliyor. Verdim. Bu arada evin kirası beş yüz T L. Abi dedim müsaitsen dedim çay ısmarlayayım dedim. Yok hayır sağ olasın dedi. Eğer deseydi çaydan başka bir şey daha var mı diye. Dedim ki yok. Yes! Bu kadarlık bence bana yetti. Bu arada kanalımızın katıl butonu açıldı. En az iki buçuk T L. Katılırsanız sevinirim. Nargile içiyorsunuz ve çok fazla duman mı oldu? Etraf. Kesinlikle üzülmeye gerek yok. Pervaneniz yoksa, drone'unuz varsa işi çözer komple. Tek hareketimle, tek hareketimle indiriyorum drone'u. İşte bu kadar basit. Merhabalar. Evet, video bitti. Bu da videonun sonu. Sizlere her üç ayda bir kere standart olan kanalda bir çekilişimiz oluyor. Bunda katıl butonuna tıklayarak aslında bana da katkıda bulunuyorsunuz çekilişlere de. Bu arada, bu arada Bluetooth'lu kulaklık var elimde bir tane. Bunu eski evde almıştım size çekilişle vereyim diye ama sonra kaybetmiştim. Ben bunu kablosu ve şarj adaptörüyle beraber size vereceğim.
Çok basit. Şöyle iki tane sağ ve R ve L olarak, sağ ve sol olarak Bluetooth'lu bir tane kulaklık. Markası da şu, üç yüz elli dört yüz lira kadar bir civarı olması lazım. Ben bunu eski evde almıştım size çekilişle vereyim diye. Sonra kaybettim ben bunu. Bu kanalda nasıl çekilişe katılıyorsunuz? Çok basit tabii ki de. Yorumlara katılıyorum yazıp bir de like atmanız yeterli. Katıl butonuna tıklayan kişilerde X beş şansı, şansı olacak bu arada. Çünkü onlar ayrıca bir destek verdiği için. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ha, ne zaman açıklanır sonuç? İki gün sonra. Bu video geldikten sonra iki gün sonra sonuç açıklanacak. Bu arada çekiliş, çekiliş falan yazmayacağım. Beni izleyen kişiler çekilişe katılırsa sevinirim. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Telefon çalıyor ya. Efendim? Aleykümselam abi, ne oldu?
Şeye getirdim ikinci parçayı da kilitleri çıkardın mı?
Ha, ikinci parti mi yaptım? Ben gittim abi, evdeyim ben.
Yok canım.
Aynen abi. Aynen abi, bu kadar ya. Daha, daha ne kadar daha çalışalım abi. Sabah saat yedide oradaydım. dörtte çıktım. Ercan abi var. Ercan abi yara.
Vallahi işte, sen ona haber ver de çıkarmadıysa çıkarsın da geldim ben. Şeyde kirli kavşakta.
Tamam abi, arıyorum ben o zaman Ercan abi.
Haydi görüşürüz, kolay gelsin.
Görüşürüz abi, sağ olsun. Ben ne arayacağım ya? Bu ayınki çekilişi de kulaklıkla, yani Bluetooth'lu kulaklık. Olmadı bir.